Alternatif şu, bunun gibi ucu sivri şey çadırlar var beşe beş. Zaten o olarak da şey yapmadım. Anladım. Onlar o haliyle şeydi. O fiyataydı.
Önümüzdeki yıllarda biz Teknofest'in tamamına talibiz, tamamını karşılayacak durumdayız. Ee, arkadaşlarımız sahada çalışmalarını yürüttüler. Sahamız hazır. Ee, Devlet Demiryolları'nın bir sahası vardı. O sahayı bu amaç için tahsis ettik. Arkadaşlarımız gerekli düzel, düzeltmeleri yaptılar. Onların uçuşlarını yapabileceklerini, çok rahat bir şekilde yapabileceklerini, onların kalabilecekleri yerleri, her türlü şeyi hazırladık. Kahramanmaraş olarak biz burada üzerimize düşeni yaptık ve gelecek arkadaşlarımız, gençlerimizin de burada hem milli duyguları gelişmiş olacak, hem ailelerle birlikte bir programda bir gaye için çalışmış olacaklar. Hem de milli sanayimize, milli ekonomimize katma değer üretmiş olacaklar. Yeni teknolojilerin gelişmesine sağlayacaklar. Bunu sadece İHA olarak düşünmemek lazım. Bu çevremizden, biyoteknolojiden, bütün alanlarda yenilikler üretiyorlar ve bu çocuklarımız, bu gençlerimiz de kendi aralarında çok tatlı bir rekabet oluşturuyorlar. İlde de ayrı bir heyecan uyandırıyor. Onları izleyen çocuklar o milli duyguları gelişmiş oluyor. Onlar da bu tür projelere ön ayak olmaya çalışıyorlar.
Önümüzdeki dönemde Kahramanmaraş artık e, savunma sanayinin bir merkezi olarak anılacak. Bu yönde bir dönüşüm var. Yeni bir dönüşüm içerisinde daha katma değeri yüksek, daha teknolojiye dayalı bir sektöre geçiş yapıyor. Bununla ilgili şirketler kuruldu. Bununla ilgili çalışmalar var. Airbus'la İstiklal Üniversitemiz ortak bir meslek yüksekokulu kurdular. Ona bu sene yeni öğrenciler alındı. Bunlar gelecekte Türkiye'nin yeni bir teknolojik merkezi olduğunu Kahramanmaraş gösterecek inşallah.